BİM'de de Mine göreceli güzel bir grafik var bizde. Yani bizde derken karşımızda.
Hı hı.
Bizde deyince ne alaka yani? E, elimizde yani menüde demek istedim.
Elimizde, menüde.
Evet. Şimdi BİM'in günlük grafiği sevgili Mine bir süre bir süre şu yeşille beyaz sıkışan bir üçgenin içinde kaldı kaldı kaldı. on on beş gün önce üstüne geçti.
Hı hı.
Döndü, onay aldı. Tekrar kalktı. Fakat beş yüz yetmişteki, beş yüz yetmişteki, yetmiş sekizdeki eski tepesinde, tırnak içinde söylüyorum, bir kısa vade majör bir ikili tepe yaptı. Şimdi bu bence bir komplekse inmek istiyor. Biz şöyle gösteririz. Mesela şurada bir örneğini çizeyim. Fiyat yukarı gider, döner, pullback onayını alır.
Hı hı. Hı hı.
Buradaki tepesini geçemeden veya geçerek yukarı gidip belli bir yerde gaz kesip tekrar bu dibinin altına iniyorsa bu bir kompleks pullback'e dönme ihtimali olabilir diye anlatırız. Şu anda sanki bir ona inmek ister gibi bir görüntü var ama inip inmemesi önemli değil. Önemli olan burada piyasada BİM'in grafiğinin olumlu taraftan okuma disiplinini bozmamak lazım. Şimdi bunu silelim ve tekrar başlayalım. beş yüz yirmi beş, dört yüz doksan altı kısa, dört yüz altmış sekiz orta vade desteklerimiz sevgili Mine. Hı hı. Burada özellikle, özellikle beş yüz yirmi beşin üstünde kalabilme becerisini korudukça ben bu grafiği olumlu okuyacağım. Ama beş yüz yirmi beşin altında dört yüz doksan altılara indi Selçuk. Bundan rahatsız olur musun dersen rahatsız olmam da şunu biraz kendime hazırlarım. Şudur. altı yüz yirmi sekiz kısa, altı yüz doksan orta vadelerine gitme hedefim zamansalım biraz uzayacak derim. Ne zaman? beş yüz yirmi beşin altında dört yüz doksan altı veya dört yüz altmış sekizlere sarkma ihtimali olursa altı yüz yirmi sekiz ve altı yüz doksan hedeflerimden geri durmam. Ancak oralara gitme zamansalım uzayacak. Bana bu malı biraz sırtıma taşıtarak bırakacaklar diye bir okumada bulunurum.